Aziz dinleyenlerim, Türkiye Milli Dayanışma ve Barış ve Demokrasi Kurulu'nun kurulması ve onlarla ilgili gerekli yapılan çalışmalar hakikaten toplumun mutluluğuna ve büyük bir kısmının da bundan memnun olduğuna dair belirtiler var. Kurulan bu komisyonun, bu kurulun Türkiye'de terörsüz Türkiye'yi oluşturmak ve Türkiye'de sosyal barışın tesisi yönünden gerekli ne varsa bunların yapılması için karar ittihaz edilmiş ve Türkiye Cumhuriyeti bu düşünce ve kararlılık içinde işlerine devam etmektedir. 2 ay daha bu komisyon, bu kurul uzatıldı. Bu uzatmada bütün terör örgütlerinin silahlarının bırakılması ve bu bırakma sonucunda Suriye'de de SDG'nin %100 entegre olması şartıyla bu Suriye'nin de bütünlüğü sağlanması halinde elbette Türkiye'de hem demokrasinin hem insan haklarının hem kardeşçe toplumda yaşamanın imkanları doğacaktır. 1000 yıldan beri Türk, Kürt, Arap, Laz ve diğer ırkî meseleler hususunda ihtilaf yokken son dönemlerde 50 seneden beri Türkiye'nin başını ağrıtan, Türkiye'ye maddi manevi zararlar sokan, böyle CIA'nın tesiri altında kalan kötü niyetli bazı örgütlerin Türkiye'ye ne kadar büyük zarar verdikleri açık ve nettir. 50 milyon cezaevine, 50 bin kişinin cezaevine, 50 bin kişinin de toprak altına girmesi Türkiye'ye 2 trilyon dolardan daha fazla maddi manevi zarar vermeleri hakikaten toplumu üzmüş ve toplumun büyük ızdıraplar içinde yaşamasına vesile teşkil etmiştir. Bundan kurtulmak şarttır. Onun için Sayın Bahçeli ile Sayın Tayyip Erdoğan'ın kararlı dik duruşları ve diğer muhataplardan da müsbet görüşle yola çıkmaları Türkiye'de tüm bu engelleri ortadan kaldıracak ve Orta Doğu huzur belgesi, huzur bölgesi ve kardeşlik hakimiyeti içinde yaşayacaktır.
Bizim Türklerle, Kürtlerle, Araplarla, Lazlarla ne problemimiz var ki binlerce insanın gözyaşının akmasına vesile olsun. Bu kadar zarar görsün, ızdıraplar olsun. Hayır arkadaşlar, bundan kurtulacağız ve bu kurtulmanın herkesin taşın altına el koyması, Allah huzurunda sorumlu olduğunu bilmesi ve ona göre hareket etmesi şarttır, elzemdir. Bunun ötesi boş.